Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Airdrop'umuzun arkadaşlar zkSync. Arkadaşlar zkSync'ten biraz size bahsedeceğim. Toplam ardından da biraz bahsedeceğim. Çıkacak airdrop etkinliğin detaylarından bahsedeyim hemen. Paylaştırma toplam olarak yüzde on beşi topluluk hazinesi elli beş milyon beş yüz bin R O P olarak hesaplanacak. Protokol teşvikleri ise yüz seksen beş milyon R O P olarak hesaplanacak. yüz yirmi beşi ise ekip temel katkıda bulunanlar için doksan iki bin beş yüz milyon R O P olarak hesaplanıyor. Peki ekonomisi nasıl arkadaşlar, onlardan biraz bahsedeyim. Jeton airdropları katılımı teşvik etmek için ve ilk kullanıcılar bir defalık geriye dönük airdrop ile ödüllendirmek veya sürekli likidite davranışını teşvik etmek için kullanılıyor. Gelir dağılımı ise arkadaşlar protokol likidite sağlayıcıların yönetişim token sahiplerine dağıtılan gelir elde etmek için alım satımlardan elde edilen çeşitli ücretlerle dayanır. Yol haritasına bir bakalım arkadaşlar. Burada test sürümü iki bin yirmi üç yılında ticaret fonksiyonları arasında çıkmış. Bunların da linkini buraya koyacağım. Peki nasıl katılım sağlayabiliriz? Bunları hemen kısaca bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu linki de aşağı bırakacağım. Buradan Launch App butonuna basıyorsunuz ve bizi Trade bölümüne getiriyor. Arkadaşlar trade bölümünü bilmeyen dostlarımız varsa hemen kısaca ondan da bahsedeyim. Trade bölümü arkadaşlar Binance'te klasik olan long ve short işlemleri arkadaşlar. Buradan sağ üstten önce Connect Wallet, yani cüzdanımızı bağlayalım. Eğer bir MetaMask cüzdanına sahip değilseniz şu sağ üstte bir video bırakacağım. Oradan kendinize hızlı bir şekilde MetaMask cüzdanı oluşturabilirsiniz. Buradan MetaMask butonuna basıyorum ve beni MetaMask sayfasına yönlendirdi. Buradan MetaMask'ıma onay vereceğim. Sonraki bağla butonuna basıyorum ve beni direkt ağına geçmemi onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum arkadaşlar. Ondan sonra ağı değiştir diyorum ve beni zkSync ağına yönlendirdi. Bir F beş yapıyorum arkadaşlar yenilensin diye. Gördüğünüz gibi cüzdanım bağlandı ve Era Mainnet ağı üstünden bize bağlantı sağlıyor arkadaşlar. Buradan bir miktar giriyorsunuz kendinize. Ondan sonra buradan o miktar geldiğinde kendinize alım satım işlemi yapabiliyorsunuz ve buradan swap işlemleri de yapabilirsiniz kendinize. Örnek veriyorum, buradan gelip Ethereum swap edeceksiniz veya limit yapacaksınız arkadaşlar. Buradan limitinizi giriyorsunuz. Örnek veriyorum sıfır nokta sıfır beşlik diyorsunuz. Şuradan U S D C Mart birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben V E T, V E T de var açıkçası. V E T'i de kullanabilirsiniz. Ben U S D C seçeceğim, örnek veriyorum. Şu an cüzdanımda yeterli bakiye olmadığından ama birazdan ben kendi işlemlerimi yapacağım arkadaşlar.
Buradan şu burada buton var arkadaşlar. Swap işlemine basıyorsunuz ve sizi MetaMask cüzdanına yönlendirip orada onayla diyorsunuz. Şimdi burada stake yapma hakkı da tanıyor bize arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar R L P Rollup'un kendi tokeni arkadaşlar. Buradan kendinize Rollup'un kendi tokeninden alabilirsiniz R L P'yi. Buradan da örnek veriyorum sıfır nokta sıfır beşlik değeri arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde altı nokta bir küsuratlı ücreti var. Buradan fee ücretlerine falan da arkadaşlar zaten MetaMask cüzdanınızı onaylarken oradan bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz buradan Bridge butonu var. Buna bastığımızda arkadaşlar bize ücretsiz beş tane N F T kazandıracak bir sayfa var. Ondan da bahsedeyim. Linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Buradan Connect the Wallet diyoruz. Buradan MetaMask cüzdanına basıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar MetaMask cüzdanına sahip değilseniz kartlara bıraktığım videolardan birine basarak oradan kendinize MetaMask cüzdanı oluşturabilirsiniz. Videoda detaylı bir şekilde anlattım. Benim MetaMask cüzdanıma aktardı. Buradan imza diyorum ve bunu arkadaşlar Polygon ağı üstünden yapacağız. Otomatikman zaten bunu bağladığınızda Polygon ağına geçiş de sağlayacaktır. Buradan request butonuna basıyorum ve beni MetaMask cüzdanıma yönlendirdi. Burada diyor ki onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz? Buradan ağa geçmemi de sağlıyor ayrıca bir yandan. Ağı değiştir diyorum. Evet arkadaşlar, buradan çok az bir fee ücreti kesiyor ve tam tamına beş tane ücretsiz kendimize N F T alabiliyoruz. Şimdi ben buradan MetaMask'ımdan onaylayacağım. Kendime bir tane alacağım. Hatta gerekirse beş tane kendime almayı düşünüyorum. Gaz ücreti pek olmamakla birlikte arkadaşlar. Buradan onayla diyorum. Şuradan onaylanmasını bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan kendime bir tane N F T aldım. İşte kodu da falan hepsi burada. Bunlar benim otomatikman cüzdanıma aktardı. N F T'min gelip gelmediğini kontrol etmek için ise şuradan profil sekmesine geliyoruz. Buradan N F T'lerim kısmına basıyoruz ve N F T'lerimiz burada sıralı. Buradan basıyoruz ana A alfa. Gördüğünüz gibi benim N F T'm buraya geldi. Siz de kendinize arkadaşlar dilediğiniz kadar N F T alabilirsiniz. Ben kendime bir tane aldım. Dediğim gibi beş tane alım hakkı tanıyor. Ücretsiz ayrıca. Buradan kendinize N F T alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten hiçbir fazla ücret kesmedi. Gaz ücreti haricinde arkadaşlar. Pek bir ücret kesmedi. Gördüğünüz gibi hemen hemen aynı duruyor. Buradan sıralanmadı da ama burada gelecektir birazdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir airdrop işlemine bu şekilde katılabilirsiniz. Dediğim gibi buradan swap işlemleri, trade işlemleri ve stake işlemlerini yaparak kendinize airdrop'a katılım şansı bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Connect Wallet diyorsunuz tekrardan, eğer bilmeyen dostlarımız varsa MetaMask diyorsunuz. Buradan MetaMask'ımızı tekrardan bağlayalım eğer bağlı değilse. Ağı değiştir diyorum ve gördüğünüz gibi benim zkSync ağına bağlandı diyor. Ben sayfaya tekrar bir F beş yapacağım. Gördüğünüz gibi bağlandı arkadaşlar. Eğer buradan yaptığınız stake işlemleri varsa burada zaten listelenecektir. Şuradan claim deyip kendinize alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ağ da burada zaten. Bu ağlar sizde otomatikman kayıtlı kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sync ağı otomatikman burada listeli.
Kendisi otomatikman ekledi. Hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bir airdrop işleminin sonuna geldik. Siz de bu işlemleri yaparak kendinize airdrop etkinliğine katılma şansı tanıyabilirsiniz. Dediklerimi adım adım yaparak katılım sağlayabilirsiniz kendinize. Şimdi size yeni bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Testnetler için de ayrı bir liste yaptık arkadaşlar. Diğer borsalara da göz atmak istiyorsanız aşağı bırakacağım linklerden kendinize indirimli promosyon kodu diğer borsalara da üye olabilirsiniz. Ayrıca bu promosyon kodundan arkadaşlar yapacağınız bütün işlemlerde size çok ama çok az fee ücretleri ödetecek bir link bıraktım. Onları da göz atarsanız sizin yararınıza arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.